Sektör 101'in bu bölümünde konumuz spor gazeteciliği. Yanımda Fatih Saboviç var. Öncelikle bizi kırmadın geldin. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah Alptuğ'cum. Yani keşke yanında olabilsek ama <laughs> şartlar malum.
Şartlar aynen öyle.
Karşındayız diyelim.
Teşekkür ediyorum tekrar. 2008 yılında başlayan bir Hürriyet macerası var. 2019 yılına kadar sürmüş. Şimdilerde zaten yeni bir ajans projeniz var. O da hayırlı olsun demiş olalım tekrar buradan Deplase Dergi olarak.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Sorularla başlayayım ben ufaktan o zaman fazla da vakit kaybetmeden.
Nasıl arzu edersen. Nasıl arzu edersen.
Tamamdır. Spor gazetecisi ne iş yapar? Spor gazetecisi nedir? Günlük çalışma ortamı nasıldı? Bize biraz bundan bahseder misin?
Yani tabii ki şeylere göre biliyorsun ki farklılık gösteriyor. Bulunduğun sektöre, o sektörde yer aldığın göreve göre farklılık gösteriyor. Şimdi spor gazeteciliği denildiği zaman televizyoncu arkadaşlar da bu işin aslında içine giriyor.
Evet.
Radyo tarafı da, gazete tarafı da, özellikle son dönemde internet siteleri, sosyal medya hesapları, bunların çoğu aslında içine girmeye ve kapsamlı bir hale getirmeye başladı sektörü.
Evet.
Benim başladığım dönemde senin de bahsettiğin gibi 2008 yılında kağıdın değeri çok fazlaydı.
Kesinlikle.
Gazetecilikte gazetenin değeri çok fazlaydı. Hatta şöyle bir rakam hatırlıyorum. Günlük 850 bin ila 1 milyon arası değişen bir Hürriyet tirajı vardı mesela.
Bayağı iyiymiş.
Yani bu çok çok ciddi bir rakam.
Evet.
1 milyon. Özellikle hafta sonları magazin ekleri ve diğer eklerle 68 ya da 72 sayfa civarı çıkan bir gazeteden bahsedebilirdik. Son dönemde bütün ekleriyle birlikte Hürriyet gazetesi sanırım 30-32 sayfalara kadar bile düştüğünü hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu da zaten aslında pek çok şeyin göstergesi gibi. Gazeteciliğe eski bağlamda bakacak olursak yaşanan her şeyi bir gün sonrasına nasıl aktarmak oluyordu bu? Tırnak içerisinde bayatlamış şekilde aktarmak oluyordu. Ama şimdi günümüzde gelinen noktada bir saniyenin, 10 saniyenin, 8 saniyenin oynadığı süreçlerden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
İlk bir haberi ilk duyuran olmanın getirdiği farklardan bahseder hale geldik. Aslında insanın da çağlar boyu gelen evrimi gibi gazetecilikte her şey gibi dönüşüyor, evrimleşiyor. Bu sebeple çok çok geniş bir kapsama yayıldı. Ortalıkta üzücü bir şekilde ben gazeteciyim diye dolaşıp aslında bu işin ilkeleriyle vesaireyle hiçbir bağlantısı olmayan fanatik insanlar da var. Ama tam tersine bazı şeylere bağlantılı kalmaya, hakikaten o özbenliğini kaybetmemeye çalışan insanlar da var. Bunun ayrımı dışarıdan çok güzel yapılabiliyor. Ama gelinen sosyal medya ortamı da tabii ki bu geniş kapsamlı sektöre çok ciddi bir darbe vurdu diyebilirim bir tarafından. Diğer tarafından da aslında herkese ulaşabilmesini de sağladı diyebilirim. Yani bütün olaylarda olduğu gibi bir dualite, bir ikilik var bana kalırsa bu işin içinde de şu an mevcut gelinen noktada.
Ya biraz da bahsettin, ilerleyen sorularda bir ufak değinmeyi de düşünüyordum. Sosyal medyanın gazeteciliği nasıl etkilediğiyle ilgili minik bir değinmiş de olduk. Peki günlük çalışma ortamında nelerle karşılaşıyordun ya da o bir örnek verebileceğin bir araştırma süreci vesaire bilgilendirme açısından bir örnek verebilir misin?
Yani tabii ki bir örnek verebilirim. Hatta bayağı bir örnek verebilirim ama şunu söylemek gerekiyor.
Birçok örnek verebilirsin, <laughs> evet.
<laughs> Şunu söylemek gerekiyor dostum. En çok öne çıkanları anlatmaya çalışırım kendi adıma da yaşadığım deneyimler üzerinden. Fakat bizim tarafımızda yine işte Hürriyet Gazetesi'nde geçirdiğim süreçte ben zaten Hürriyet'te başlayıp Hürriyet'te sona eren bir gazetecilik deneyimi yaşadım kendi adıma.
Evet.
Hakikaten zorlayıcıydı diyebilirim. Çünkü şöyle bir 11 yıl içerisinde geçişler yaşandı. İşte stajyer olarak başladım, editör olarak devam ettim, gece editörü oldum, basketbol muhabiriyken editörlüğüm devam etti. Sonra Fenerbahçe muhabirliği ve basketbol muhabirliği bir arada devam etti. Burada aslında çok kritik bir noktada da şu var. İlk başladığım dönemde 17, 16, 17 yaşındaki bir stajyerken Demirören Haber Ajansı'ndaydım şimdiki adıyla. O zamanlar Doğan Haber Ajansı'ydı. Ve o ilk 6 ayda spor servisinde yer olmadığı için minimum bana yaşının yakınlığı 15-20 yaş olan bazı dostlarımızla Demirören Haber Ajansı'nın istihbarat tarafında çalıştım. O hayatımda pek çok şeyi etkiledi. Çünkü 16-17 yaşında bir çocuksunuz. Bütün gün cinayet haberleri üzerine bir şeyler yapıyorduk. Ve hakikaten psikolojimin böyle tırnak içinde bozulduğu dönemler hatırlarım. İşte yani çok yakınlarına kadar öldüren insanların hikayeleri mi, çok trajik, daha hakikaten insanın günlük hayatında hiç karşılaşmak istemeyeceği hikayeler mi, hepsi vardı. Fakat bu biraz aslında bana spor gazeteciliğine şöyle bir artı sağladı. Devamında takip eden süreçte hem bir analitik düşünme gücü getirdiğine inanıyorum. Hem de hakikaten insanlarla olan diyaloglarımı çok fazla pozitif yönde etkilediğine inanıyorum. Çalışma ortamı o sebeple ilk başladığı dönemde hakikaten zorlayıcıydı. Yani böyle sahiplenilmeye, kabullenilmeye ihtiyaç duyulan bir yaşta hakikaten çok aşırı ciddi bir ortamın içindeydim. Ama spor servisine geçince de şey gibi oldu, böyle biraz siyahtan beyaza geçiş gibi oldu. Çalışma ortamı çünkü tamamen geyik muhabbetler üzerine <laughs> dönen, amiyane tabirle geyik muhabbetler üzerinden ilerleyen ve fazlasıyla aslında diğer servislere göre dedikodunun döndüğü bir yer.
Evet.
<laughs> İşin gerçek tarafından bahsedecek olursam ve köşelerin, koltukların kapıldığı bir yer. O yüzden sizin ilerlemenize, genç yaşta gelip belli mevkilerde, makamlarda yer almanıza en yakınınızdaki insanlar bile içgüdüsel olarak bir tepki koyabiliyor. İlerlemeniz istenmeyebiliyor. Yani hakikaten bu bağlamlarda zorlayıcı. Son olarak da şöyle bitireyim. 15, 16, 18 saatlik mesailer hatırlıyorum mesela sıkça. Ve bunun haricinde gazetede kaldığım, gazetede yattığım çok fazla gün hatırlıyorum. Ama hepsini bu işe duyduğum tutkuyla yaptığım için böyle anlatırken de mutluyum. Yani o zaman canım bunu istiyordu ve <laughs> canımın istediğinin peşinden gittiğim için de mutluyum. Yine olsa yine yapardım o yaşlarda olsam.
Aslında ikinci soru şey olacaktı, biraz yine değinmiş olduk ama nasıl olunur sürecini soracaktım. Çok genç yaşlarda başlamışsınız zaten. Ama buradan bize çok gelen sorulardan biri, biz bu işe nasıl gireceğiz, ne yapabiliriz, nasıl bir süreç izleyebiliriz diye. Buradan genç arkadaşlara da bir tavsiye olarak belki bir şeyler söyleyebiliriz.
Şimdi Alptuğ, hangi meslek olursa olsun hep şey derler ya, aman girmeyin gelmeyin <laughs> falan diye. Ben de işin esprisi bir kenara, hakikaten şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlara, bu konuya ilgi duyan arkadaşlara. Özellikle bu işin maddi boyutunu bu işin içinde olan insanlarla çok detaylı konuşsunlar ön bilgi alırken.
Kesinlikle.
Ve bu iş yapılırken yanına eklenebilecek diğer unsurları çok sağlıklı belirlesinler. Çünkü hakikaten davulun sesi uzaktan hoş gelir gibi bir meslektir spor gazeteciliği. Kaleciliğe benzetirim ben. Top her zaman beklemediğin köşeden gelir. İnsanlar hakikaten en ufak bir nokta buldukları zaman ciddi şekilde üstüne oynarlar. Geçmişin seni hiçbir zaman bırakmaz, bir gölge gibi takip eder. Ve en zirveye çıktığını düşündüğün anda kendi geçmişinden, kendi yaptığın bir şeyden darbe yiyebileceğin bir meslek. Nankör bir meslek tırnak içinde. Ama bunları göğüslüyorsa bir insan, özellikle maddi yönden veya herhangi bir işte ailesine bakma zorunluluğu vesaire gibi bir sıkıntısı yoksa yeni girecek bir arkadaşımızın, o zaman kesinlikle bunu tecrübeyi yaşamalarını tavsiye ederim kendilerine. Şu anda geçmişe göre çok daha kolaylaştı bu işlere girmek. Ben hatırlıyorum 2008-2009 yıllarında Twitter olan insanlara uzaylı gibi bakılıyordu. Hani uzun süredir bunu kullanan insanlara uzaylı gibi bakılıyordu. Şu anda atacağınız tek bir mention, gireceğiniz tek bir muhabbet veya yapacağınız tek bir ziyaret bile bir medya kuruluşuna hayatınızı değiştirebilir. Bu sektöre girmek çok kolay bir hale geldi. Çıkmak çok zor bir hale geldi. İçindeki insanlar da hep Alptuğ şey diyor şimdi, yani ya işte başka alternatif olsa da gitsek falan diyorlar. Ama Atilla abimin lafı, Atilla Türker'in, benim de üstadım odur gazetecilikte. 30 yaşından önce bu meslekten diyor çıkmazsan hayatının sonuna kadar muhtemelen bu mesleği yaparsın diyor.
Bir de.
<laughs> Ben 28-29'da yırttığım için biraz memnunum dostum açıkçası. O yüzden Atilla abinin lafının peşinden bir de şöyle gittim. Bana çok genç dönemlerde 19-20 yaşımdayken yurt dışı avantajım dolayısıyla da hep menajerlik yapmamı tavsiye etmişti ilerleyen süreçte. Ben de gazetecilik boyunca bu işle herhangi bir bağ kurmadım. Ama akabinde bittikten sonra bu tarafa doğru bir geçiş oldu Paris Saint-Germain'in ardından. Yani gazeteciliği hem hayat boyu meslek olarak düşünebilir insanlar ama bu zorlayıcıdır.
İkinci olarak da çok güzel bir network sağlayıcı, çok güzel bir basamak ve çok güzel bir geçiş süreci olarak düşünebilirler.
Kesinlikle.
Her şey gibi bunun da artı ve eksi yönleri var. Ama eğitim kurumları özelinde, üniversiteler özelinde yapılacak atılımları çok fazla tasvip ettiğimi söyleyemiyorum artık. Ben Aydın Doğan Anadolu İletişim Meslek Lisesi'nden mezun oldum. Daha lise çağında meslek öğrendim, gazetecilik öğrendim ve en büyük avantajım da buydu diyebilirim. Çünkü bizi o dönem staja yolluyorlardı. Fakat artık staja giden insanlara da burada kalıp devam edebilirsin diye bir seçenek sunulmaması çok büyük bir dezavantaj.
Aynen. Kesinlikle. Yani sorumu sorarken de onu belirtmiştim. Çok erken girmişsin zaten. Bu bir avantaj olmuş. Dediğin gibi biraz önce de bahsettiğin gibi. Son dönemde staja gitsen de artık hani kal diyebilecekleri bir yer açılmadığı bir döneme girildi. Peki kesinlikle vardır ama işte bir tanesini örnek vermeni isteyeceğim şu an.
Aynen öyle.
Başına gelen en ilginç ya da unutamadığın an meslekte.
<laughs> Yani ilk maçım, ilk gittiğim maç şöyle bir durum vardı. Kartal Spor'la Karşıyaka oynuyordu Alptuğ. Ben de tabii o zaman 18-19 yaşındaydım. Şu ankinden çok çok daha küçük gösteriyordum simayen. Ve işte böyle laptopu, bilgisayarı aldım yanıma. Laptopu, bilgisayarı aldım. Sırt çantama koydum. Maça gittim. Fakat şöyle bir şey oldu. Kapıdan almadılar. Yani elimde bir belge yoktu. Stat sorumlusuna ve TSYD'ye adımızı yazdırmıştık. Ya dedi sen hani okuldan mı kaçıp geldin dedi stat müdürü. Dedim ki hayır yani ben Hürriyet gazetesinden geliyorum. Giriş kartımı falan gösterdim. İnanmadı tabii o zamanlar. Maça ben 16. dakikada falan girebildim. Ben girmeden maçtaki iki tane gol de atılmıştı. Maç 2-0 bitti. Karşıyaka <laughs> kazandı.
<laughs> Güzelmiş.
Tribündeki insanlardan gollerin nasıl atıldığını, pasın kimi verdiğini falan öğrenmişti böyle ilk 45 dakika boyunca. Değişik bir anıydı. Yani ilk daha başlangıçta böyle esprili bir konu olmuştu. Tabii bir de kesinlikle unutmayacağım olay Euroleague şampiyonluğu Fenerbahçe'nin. O süreci birebir takip ederek basketbol muhabiri olarak yaşadığım için o şampiyonluğu da hayatım boyunca hiçbir zaman unutamam.
Evet.
Yani insanın belki de çok nadir yaşayabileceği bir tecrübe ve yaşasa bile belki bu kadar yakınında olamayacağı bir tecrübe bu. O da benim için çok ayrı bir mutluluk sebebidir. Pozitif örnek verecek olursam da bunu söyleyebilirim.
O zaman şu da var merak ettiğim. Zaten sen de bahsettin ve sektör içindeyken bunda o döneme denk geliyorsun, yaşadın. Dijitalleşme süreci var. Şimdi bahsettik biraz önce de genç kardeşlerimiz de Twitter üzerinden özellikle gazetecilik deneyimlerini yaşamaya çalışıyorlar. Yani bununla ilgili adımlarını atıyorlar. Onlara önerebileceğim bir şey var mı buradan? Nasıl kendilerini profesyonelleştirebilirler ya da daha çok kitleye hitap edebilirler?
Kendilerine Yani kendilerine özel bir ilgi alanı belirlemeleri buradaki en önemli konu bana göre. Yani atıyorum gazetecilikle ilgili bir hamle yapmayı düşünüyorlarsa spor konusunda belirleyecekleri branş çok önemli. Çünkü futbol tabii ki Türkiye'de en popüleri ama ben artık şöyle baktığını görüyorum insanların. Yurt dışı odaklı da bakabiliyorlar. Yurt dışı odaklı bakabilme potansiyelimiz de çok ciddi bir şekilde arttı bu hayatta. O yüzden yurt dışında özellikle gelecek dönemde kendilerine fayda sağlayabilecek bir branşı seçip onda uzmanlaşmayı denemeleri benim verebileceğim en güzel tavsiye olabilir diye düşünüyorum. Çünkü oralarda yabancı dil yeterliliğiniz veya işte algı kapasiteniz, algı düzeyiniz gerçekten çok iyiyse ve kendi özelinizde hiçbir kurumda yayınlanmamış özel içerikleri bile yapıyorsanız, hazırlıyorsanız bunlar üzerinden bir yerlere kabul edilme, oraya bir adım atabilme şansınız çok arttı. Yani Türkiye özelinde açıkçası şunu söyleyebilirim her anlamda. Benim çok çok fazla bir ışık gördüğümü belirtemiyorum. Özellikle gazeteler konusunda. Televizyonlarda belki şanslarını deneyebilirler. Bunun için de tabii ki diksiyonlarına, dış görünüşlerine, imajlarına dikkat etmeleri ve bunun üzerine çalışmaları gerekiyor. Sadece televizyonda oldukları için değil, aslında bu da bir komplike bir konu, bir bütün. Hani dış görünüş, kendi zihnini, ruhunu zenginleştirme, genel kültürüne katkıda bulunma, özellikle yabancı dil. Yani öyle bir döneme giriyoruz ki bir dilin kafi olmayacağı, artık minimum iki dile gelinen bir döneme giriyoruz tüm dünyada neredeyse.
Kesinlikle.
Yabancı dilde kendilerini geliştirebilirse arkadaşlarım, bunun hem ulaşacakları kanallar özelinde, hem gelecekleri özelinde, hem de uzmanlaşmak istedikleri alan özelinde ciddi bir katkı sağlayacağına inanıyorum. Bir de tabii ki yine az önce bahsettiğim gibi bir yolunu kesinlikle bulabilirler. Bu konudaki inançlarını kaybetmesinler. Medyadaki, geçmişte medyada olan veya şimdi medyada olan insanlara ulaşmanın her zaman bir yolu vardır. Bunu gerçekten istemeleri ve denemeleri kafidir. Yanlış hatırlamıyorsam işte şu anda dünyanın en popüler kahve üreticilerinden, kahve satıcılarından olan bir firmanın kurucusu 243 kez kredi çekmiş, kredi çekmeyi denemiş ve 243. de bunu başarmış.
Evet.
Yani denemekten vazgeçmemek, pes etmemek bu hayatın kilit noktası gibi. İçinde bulunduğumuz mevcut düzende, mevcut hayatta belki bu zor ama bu zorluğu da krizi avantaja çevirerek o arkadaşlarım çok güzel yerlere yansıtabilir. Ben onlara belki yeri geldiğinde onların kendine inandığından daha fazla inanıyorum diyebilirim. Çünkü o yollardan geçtim, biliyorum yani kendimce.
Çok güzel, bilgilendirici bir program olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten tüm samimiyetimle sorulara cevap verdiğini düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Buradan da
Ben teşekkür ediyorum.
Düşünen, girmek isteyen arkadaşlara bir tavsiyen de olmuştu. Ekonomik olarak kendinizi rahatlatabileceğiniz, kaygılarınız olmadığı, biraz zaman tanıyabileceğiniz bir dönemdeyseniz bunun üzerine git şeklinde. Gerçekten ben de bunu ekleyebilirim. Çünkü ilk etapta çok bir ekonomik beklenti olmadan tüm motivasyonla girilmesi gereken bir mesleklerden biri. Genel olarak zaten spor medyası bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum tekrar katıldığın için.
Son olarak şunu da eklemiş olayım Alptuğ'cum.
Buyur.
Yani ilk 3 yıl, 4 yıl ben hem üniversiteyi bitirmeye çalışıyordum hem de gazeteye gidip gelmeye devam ediyordum ve gönüllü gidiyordum.
Evet.
Yani sigortasız, kendi cebimden yiyerek, kendimden vererek, kendimden harcayarak gidiyordum.
Muhtemelen gece editörlüğü de vardır. Ek mesailer vesaire.
Yani sabah 8'de 9'da gazetede olup 4'te çıkıp okula gidiyordum ki gündüz öğretimi okuyabilecekken meslekte tutunabilmek için gece öğretimi yapmıştım kendime. Sonra 8'de 9'da yine Avcılar'dan çıkıp geri geliyordum.
Tekrar geri.
İki telliye. <laughs> Gece de devam ediyordum. 2'de 3'te çıkıyordum oradan. Hani bu hakikaten şöyle bir nokta. Sadece gazetecilikte değil, hayatın neresinde olursa olsun insan bir konuya ne kadar çok mesai harcar ve kendinden verirse, fedakarlık yaparsa ondan o kadar bir geri dönüş alabilir diye düşünüyorum. Biraz hayatta sosyal medya algoritması gibi siz o algoritmaya nasıl kodlama yaparsanız eylemlerinizle, hislerinizle, düşüncelerinizle ve hissettiklerinizle o şekilde bir geri yansımayı yaratıyor ama sabırlı olmak ve pes etmemek lazım. Bunlar bence sabır ve pes etmemek iki tane kilit kelime her zaman, her konuda. Denemekten vazgeçmesin kimse yani.
Kesinlikle %100 katılıyorum. Tekrardan teşekkür edeyim programı kapatırken.
Ben teşekkür ederim.
Sektör 101'de bu tarz bilgilendirici 14 bölüm, 14 seri yapmaya çalışacağız. İkinci bölümümüz spor gazeteciliğiydi. Fatih Saboviç vardı, bizimleydi. Kırmadı geldi, tekrardan teşekkürler. Diğer bölümlerde, gelecek bölümlerde yeni konularla, spor medyasından konularla program yapmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.